Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 23 Ekim Pazar Adana yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 9 koşulu bir program, 2 altılımız olacak sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yani zevkli bir koşu bizleri bekliyor Adana'da. Yani ilk altılı pek paraya verecek gibi görünmüyor ama ikinci altılı gerçekten paraya müsait koşular bizleri bekliyor. Herkese bol şanslar diliyorum. Akabinde İstanbul, Elazığ koşularımız var. Onların da yorumlarını sizlerle paylaşacağım tabii ki. Güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize bol kazançlı bir gün geçirelim. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu, birinci altılı ganyan saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde handikap 16 bir mücadele. 4 yaşlı Arapların 1200 metre çime çıkacak 7 ile 9 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada 3 safkan yeterli gördüm sevgili dostlar. Onlar kimler olacak? 3 nolu Berk Timur, Kürşat Demirel'le etkili koşmasını beklediğim safkanlardan ilki Kadir Demirel'le, özür diliyorum. 2'de 1 yaptılar. Yaptığı en son kazandığı koşusu Adana'da handikap 16'yı kazanmıştı. Güzel bir koşu sergide Sapadere'yi de geçme başarısı göstermişti sevgili dostlar. Berk Timur yine koşunun en şanslı ismidir. İlk tercihim ikinci atın 4 nolu Özakın Müslüm Mehmet Salih Çelik'le ve de 7 nolu safkanımız, bunu da göz ardı etmeyeceğiz. O da Adana'da handikap 15'i gerçekten başarılı bir koşu sergiledi. Uğur Timur'la kazanmıştı. Ben etkili koşacaktır. Bomboş kiloyla eline yani bomboş kiloyla koşacak Nizamettin Demir'le etkili bir koşu gelecektir. 3, 4 ve 7 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Birinci altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, ikinci koşumuz bir maiden dişilere mahsus yaşlı İngilizlerin 1300 metre çime çıkacak. 9 safkanımız yer alıyor. Birinci beşli ganyanımıza burada start alıyor. Yarış hayatlarına güzel ikincilikle, üçüncülükle başlayan safkanlarımız da mevcut. 4 ile 5 nolu safkanlarımız ilk defa bu piste çıkacak. Evet, benim burada Banko ismim ilk yarışında şartlı bir 1300'ü Mehmet Nuri Sunkar'la iyi bir koşu çıkarttı. Gerideki safkana bayağı bir fark attı. Viyana valisine geçirmişti. O da Mehmet Salih Çelik'le start almıştı. Onun arasında 4-5 boy gibi fark idi ama ben önemsemediğim bir koşu olduğunu düşünüyorum. Güzel bir ikincilik, mükemmel ikincilik. Eşkal olarak da çok beğendim. Stil olarak da hoşuma giden bir kanak orijini. İki nolu safkanız ben burada geçeceğini düşünmüyorum. Benim banko ismimdir, banko adayımdır. Bunun arkasına ikili deneyecek arkadaşlar için Aprant arkadaşımız da bir yarış görecek. Yani 50 günlük arası var. O da şartlı 1'e 1300'de iyi bir koşu çıkartmıştı. O da Müslüm Çelik'le start almıştı.
Çok yakınlara bir ikincilik. 3'ü arkasına ikili için değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ve de burada 8 nolu safkanımız, yani ilk startına güzel bir üçüncülük. Mehmet Nuri Sunkar şimdi bu safkana binmiş. Değerlendirebiliriz. 2 bankom 3 ile 8 arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim ben. Sizlere de tavsiye ediyorum denemeniz için sevgili dostlar. Evet, 3. koşu 1. dörtlü ganyanımız burada start alıyor. Şart 4 dişilere mahsus bir koşu. 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kuma çıkacak 7 safkanımız yer alacak. Evet, burada yani büyük ihtimalle çeliklerin ön plana çıkacağı bir gün olacağını düşünüyorum Adana'da sevgili dostlar. Yani burada Alata yani aslında grup 10 için uygun gibi görünüyor. Yani önde çıkacaktır. Büyük ihtimalle yarın sürdürek favori çıkacaktır bu safkan. Ama ben pek o kadar da güvenmediğim bir safkan ama ilk tercih olarak değerlendireceğim. İkinci atım 5 nolu safkanımız Kadir Demirel'le etkili koşacakları en ciddi rakibidir. 2 nolu Bay Bay Lalbay Mehmet Nuri Sunkar'la sonları çok etkili. Bakmayın 7.lik 8.likle ayrıldığına burada söz sahibi olacaktır. Benim değerlendirmemin 3. 4. safkanı olacak ve de Altınoğlu safkanımız Ali Kaçmaz'la bir şans vermemiz doğru olacaktır. 1, 5, 2 ve 6 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, dördüncü koşumuz bir maiden dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çime çıkacak. 8 safkanımız yer alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, ikinci altılı ganyanımızın birinci altılı ganyanımızın dördüncü ayına tekabül eden bu koşuda da yine benim banko ismim olacak. Hilal Hira diyeceğim. Müslüm Çelik'le ilk yarışında güzel bir başlangıç yaptı. Güzel bir ikincilikle yarış hayatına güzel bir başlangıçla başlayan Hilal Hira yani bu koşuyu kazanma çok çok yakın. Kazanmaması için hiçbir neden yok gibi görüyorum. Tabii ki start içinde veya huysuzluk yapabilirse yani beklemiyorum gerçi de yarış içerisinde bir aralarda kalma durumu olmadığı sürece yani bu safkan biraz zor geçir gibi düşünüyorum. Benim banko ismim olacaktır. Arkasına 8 ile 6'yı bağlayıp bir ikili deneyeceğim. 4 benim bankomdur. Hem 7 piyasa hem de birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için. Evet, 5. koşumuz handikap 16. 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çime çıkacak 12 safkanımız yer alacak. Evet, birazcık karışık bir koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Benim burada 3 nolu Semih Bey ile başlayacağım. Mehmet Salih Çelik'le. İkinci atım 4 nolu Amadis olacak sevgili dostlar Muhammed Özdemir'le. Sonradan Altınoğlu safkanımız Cihane Bedel Velat Demir'le mutlaka değerlendireceğiz. Ondan sonra 7 nolu safkanımız Mehmet Keskin'le bomboş kiloyla start yaptığı son Adana çiminde handikap 16.800'ü Tugay Bali ile kazanmıştı. Tatlı bir sürprize imza attı. Yarın bunu ikinci kez gelebilir. Dikkat diyeceğim, tatlı bir sürprizle ikinci altılı ganyanımıza başlangıç yapabiliriz. Ve de 5 nolu safkanımız Emrah Sincan'la etkili koşmasını bekliyorum. 3, 4, 6, 7, 5 benim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, 6. koşu yine bir handikap 16 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum 12 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alacak. Evet, Pekalp biliyorsunuz banko değerlendirdik. Son koşusunda yine değerlendirdik. Üst üste yaptığı ikinciliklerin ardından şimdi yine çıkacağı bu pistte ben Müslüm Çelik'le ilk defa buluşan Pekalp'ten etkili bir koşu bekleyeceğim. İlk tercihim 4, ikinci atım 5 nolu Efkarlı Efe Mehmet Akyavuz'da. Sonradan 9 nolu Baba Ramazan, sonradan 10 nolu Feyat Baba ve de 7 nolu Yantara'da çok çok dikkat, dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Ve de son olarak da yani son dediğime bakmayın Yantar için sevgili dostlar. Ve de Beşir Efe Ercan Çankaya'yla etkili koşmasını bekliyorum. 4, 5, 9, 10, 7 ve 8 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 7. koşu şartlı 4 dişiler aması 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum 10 safkanımız yer alır. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman ben burada 2 nolu safkanımızla başlayacağım. İsa Akyavuz'da yaptığı 3 koşusunda Elazığ pistinde arka arkaya kazandı. Yarış hayatına Adana'da başladı. 4. ikincilik, sonra Elazığ'da mükemmel koşular kazanarak tekrar Adana pistine geri dönen 2 nolu Kemiyet Güzeli'ne ben ilk tercih olarak kuponumda iliştireceğim. Sonradan 3 nolu Yağmur Güzeli Ferit Yardımcı'yla o da yaptığı Elazığ pistinde arka arkaya kazandı. Sonra Ankara pistinde ve Adana'da son koşusunu 1300'e güzel bir ikincilikle ayrılan Ferit'le ben etkili bir koşu gelecektir. 3'e göz ardı etmeyeceğiz. Mutlaka kuponlarımızda olmazsa olmazlarından biri olacak. Ve de Altınoğlu safkanımız Çelemli olacak. O da Müslüm Çelik'le. Çim'den sonra yaptığı iki koşusu da Ankara'da harika koşular çıkartıp Adana pistine gelecek. Yani grubun kaliteli bir safkanı Vitur Borjini Müslüm Çelik'le bir şans yaratacaktır kendine. Ve de bir nolu Deniz'in kızına da Nizamettin Emir'le dikkat diyeceğim. 2, 3, 6 ve 1 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 8. koşumuz kısa vade 8 İskenderun Belediyesi koşusu. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim 8 safkanımız burada kayıtlı.
Evet, burada da benim sıralamam şu şekilde: Yamaniko ile başlayacağım. Aslında Yamaniko böyle yani 71 günlük bir araba. Keşke bir yarış daha görmüş olsaydı, bir görseydik sevgili olsa. Yani aslında grubun çok kaliteli bir ismi ama tabii ki burada kaliteli safkanlar da var. İlk tercihim benim Yamaniko tarafında olacak. 7 nolu safkanımız. Sonradan 6 nolu safkanımız gördü. Kum performansından sonra çıktı ilk İstanbul çiminde harika koşular çıkarttı. 1200 arkasından handikap 15 yine kazandı. Ferit'le ilk defa buluşan Altınoğlu safkanımız ve de Adana'ya ilk defa geliyor. Etkili bir performans gelecektir. 6 ikinci tercihim. 3. atım 1 nolu Berisha Ercan Çankaya'yla kesinlikle ihmal edilmeyecek. Kuponlarımıza yer alması gereken safkanlardan bir diğeri. 3. şans safkanım. Sonradan 2 nolu safkanımız Mehmet Salih Çelik'le ve de 3 Kum Tepere çok çok dikkat diyeceğim. Müslüm Çelik'le, o da çıktı Müslüm'le 1300'e bu mesafede gayet başarılı bir koşu çıkartıp koşuyu da kazanmasını bilmişti. Benim son ismim olacak 3 nolu safkanımız. 7, 6, 1, 2 ve 3 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 9. koşu Maiden dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çime çıkacak 8 safkanımız burada kayıtlı. Evet, ben bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Rahat bir birinciliğe ulaşacağını düşünüyorum. O da Emrah Sincan'la 8 nolu Umud'un Batmacı sevgili dostlar. Benim ikinci altılı ganyanın için sığınma limanı olacak 8 nolu safkanımız. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için burada 2 nolu safkanımıza çok çok dikkat. Ben ikili için değerlendireceğim ve de 5 nolu safkanımızı da arkasına bağlayacağım. 8 bankom arkası 2 ve 5 ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, 10. koşu şartlı 19, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum 16 safkanımız burada kayıtlı. Evet, burada da ben 2 safkan yeterli gördüm. Mehmet Akyavuz'la ilk defa buluşan 9 nolu safkanımız yarışı kazanma bende 1-2 adım önde ama çekindim bir tane safkan var, o da Bobby Dixon olacak. Mehmet Salih Çelik'le her seferinde kuponlarımıza yazdığımız bir safkan yarın etkili koşacaktır. 57 günlük bir ara ona iyi gelecektir. Çalışmaları gayet muntazam. 5'i de ihmal etmeyeceğim. Hatta 9-5, 5-9'da ikili deneyeceğim. Burada da ikili için önereceğim safkanlar 9 ve 5 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, Adana koşularımız bu şekildeydi sevgili dostlar. İlk altılımızda iki tane banko adayımız, ikinci altılı ganyanımızda da bir tane banko adayımız oldu. İkinci altılı ganyanımız gerçekten Başlangıç koşusu, ikinci ve üçüncü koşuları, dördüncü koşuları gerçekten sürprize çok çok açık. İnşallah dilediğiniz safkanlar ayakları düz basar. Yazdığımız safkanların sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Adana güzel bir başlangıç yapıp akabinde İstanbul ve Elazığ'da güzel bir kapanış yaparız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.